Yoksul mahallelerin çocuklarıydık. Bütün çocuklar dost, arkadaş. Hangi evde ne pişse, hangi evde kim düşse, hastalansa bilirdik. Güzel kalpli anneleri, babaları, amcaları, ablaları vardı mahallemizin. Fiyakalı abileri, fosforlu kızları da. Yazları her evin avlusu, kapısı, sokağı sohbetin dergahıydı. Gün boyu ne olmuş, kim ölmüş, kim kiminle nişanlanmış bilinirdi. Kimi termosta çaydanla, kimi çörek pastasıyla, kimi de dilimlenmiş karpuzu soğutulmuş karahöbürüyle gelirdi sokağa. Güzeldi yoksul mahallelerin dostlukları, arkadaşlıkları, meşkleri, aşkları. Hiç kimsenin manitasına hiç kimse yan gözle bakmazdı. Bakmayı da kendine yakıştırmazdı. Bir kere züppenin biri mahalleden geçerken bizim Sinem'e laf atmış. Sinem de Sinem ama. Kaldırım taşları bile aşk olabilecek kapasitedeydi. Bütün mahallenin gençleri herifi eşek sudan gelinceye dek dövdüler. Bir keresinde hırsızlar mahalle bakkalını soymuşlardı. Bütün mahalleli para toplayıp Ali amcanın dükkanının daha modernini kurdu. Bir gün karşı binanın ikinci katında bir çığlık koptu. Bütün mahalleli acısından lal oldu. Çığlığı duyan koştu, çamaşır serpeni, yemek yiyeni, tandıra ekmek vuranı koştu, dükkan işleteni koştu. Yaşlı, hamallık yapan bir amca, eşi Gülizar abla, on bir yaşlarındaki kızları Kezo yaşıyorlardı o evde. Gittiğimizde Kezo nefessiz yerde yatıyordu. Gülizar teyze ömrünün en büyük feryadını haykırıyordu. Evin babası Hasan abi çaresiz Kezo'nun başında ağlıyordu. Parasızlıktan sara hastası kızını tedaviye götürememiş, fukaralığını da kızının hastalığını da kimseler bilmesin, bilmesin diye saklamış. Mahallenin kadınları duyunca çılgına döndüler. Saçını çeken çekene, dizini döven dövene, Kezo'yu kaptığımız gibi hastaneye koştuk.
Henüz hastaneye varmadan yolda içimizden tecrübeli bir amca şoföre arabayı geri çevir dedi. Hepimiz donup kaldık. Meğerse Kezo çoktan ölmüştü bile. Mahalleli bir hafta yas tuttu. Kimse işe gitmedi. İş yerleri açılmadı. Düğünler ertelendi. Biz yoksul mahallenin çocuklarıydık. Onurlu ve de kirlenmişlik bilmeyen, tıpkı babalarımız gibi boğazından haram lokma inmeyen ve bütün insanları bir bilen, kardeşi bilen, biz yoksul mahallenin çocuklarıydık. Biz yoksul mahallenin çocuklarıydık.
Fukaralık bizi vurma, biz zaten vurulmuşuz. Üstümüze çadır kurma, güneşe hasret olmuşuz.